Herkese merhabalar arkadaşlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Taha Duymaz hakkında yeni gelişmeler sizler tarafından bana çok soruluyor. Yeni gelişmeler yaşandı mı? İlk öncelikle şunu açıklamayla başlayalım arkadaşlar. Taha Duymaz maalesef ki hala enkaz altında. Sosyal medyada, Twitter'da olsun arkadaşlar, birçok kullanıcı Taha Duymaz'ın ikinci günde öldüğü haberini söylüyor. Ama arkadaşlar ilk öncelikle bunu sizlere net bir şekilde açıklayalım. Ragıp Narin de açıkladı zaten arkadaşlar. Manevi abisi diyebiliriz Taha Duymaz'ın. Öyle iddialar yalan dedi arkadaşlar. Yani şunu söyleyelim, böyle bir şeyin olması da imkansız. Ben ailesinin bu kadar düştüğünü, Taha Duymaz'ın ya da böyle bir şey yapacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Yani bundan prim kasıyor filan diyorlar. İkinci günde öldü diyorlar ya da kurtarıldı diyorlar. Instagram'da geçen aktifte diyor bazıları Twitter'da. Ama bunların hepsi yalan arkadaşlar. Taha Duymaz hala enkaz altında. Ve arkadaşlar şu anda gece çalışma yok. Şu anda çalışma yok. Yarın sabah yeniden çalışmalar devam edecekmiş. Hala enkaz altındaymış. Orası üstüne binalar düştüğü için arkadaşlar Taha Duymaz da zemin katta olduğu için bulunması biraz zor. Bundan sonra yaşaması tabii ki de mucize ama mucizeler her zaman vardır. Allah'ın mucizesi yani Allah isterse arkadaşlar otuz gün enkaz altında dursun yaşayabilir. Bunu yurt dışında da görüyoruz. Yani yurt dışında hangi ülkede tam hatırlamıyorum, altmış yedi gün kalmış kadın ama hala yaşıyor arkadaşlar. Mutfakta yakalandığı için deprem arkadaşlar. Mutfaktaki kırıntıları falan yiyerek yaşamış arkadaşlar. altmış yedi gün boyunca enkaz altında. Yani bunlar olabiliyor arkadaşlar. Taha Duymaz belki oralarda bir şey bulmuştur. Yaşıyordur hala yani arkadaşlar. Çalışmalar devam edecek ama arkadaşlar bu gece çalışmalar yoktu. Yarın sabah kaldığı yerden devam edecekmiş. Her zaman bir umut var dediğim gibi, yeni gelişmeler yaşandıkça biz de sizlere aktarıyoruz. Bu arada Taha Duymaz'ın YouTube kanalı satıldı. Yeni satıldı diyor bazıları Twitter'da. Bununla Taha Duymaz'ın yaşıyor olduğunu filan söylüyor. Kandırılıyor, Taha Duymaz enkaz altında değil filan diyor herkes. Ama bunların hepsi tamamen yalan arkadaşlar. Yani böyle Twitter'da böyle haber yalan haber yapan çok var arkadaşlar, etkileşim kasmak için. Ama öyle bir şey yok dediğim gibi Taha Duymaz hala enkaz altında maalesef ki. Yeni gelişmeler yaşandıkça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizleri takipte kalarak dopdoğru bilgilerden haberdar olursunuz arkadaşlar. İnşallah kurtarılır, inşallah bir mucize olur. Enkaz altındaki herkes sağ salim çıkar. Buna inanalım sadece arkadaşlar. Yeni gelişmeler yaşandıkça paylaşacağız. Kanalımızı takipte kalarak bu yeni gelişmelerden ilk sizler de haberdar olursunuz arkadaşlar.